Bizim birkaç tane evimiz var. Bunları kiralamalarını yapıyoruz. İçlerini de yine tasarımsal bir hale getiriyoruz. Let's go! Evet, 100. yıldaki evimize hoş geldiniz. Şu an binanın girişinde bulunuyoruz. Yukarıya çıkacağız. Burası anneannemin eviydi ve babam kentsel dönüşüme soktu bu binayı. Yaklaşık 1,5 yıl önce bitti burası ama iskanları daha yeni alındı. Tam pandemiye denk gelmişti çünkü. Buranın tamamını biz ofis olarak tasarlattık. Şu an neredeyse bütün bina doldu. Kata çıktık, hoş geldiniz öncelikli olarak. Burası bizim dönemsel olarak kiraya verdiğimiz evimiz. Buranın içerisine şimdi bir müşterimiz var burayı tutmak isteyen. O girmeden önce duvarlara mural tasarımları yapıp evi biraz daha böyle mid-century boho minimalist konseptlere çekmeyi hedefliyorum. O yüzden bugün duvarlara grafiti dediğimiz mural tasarımlarını yapacağız. Çeşitli duvarlarda çeşitli resimler olacak. Genel olarak da soyut resimler çalışacağız buralarda. Şu an ev muhtemelen henüz toplanmamıştır. Eşyalar geldi, kurulumları yapıldı ama henüz son noktayı bugünkü boyalar bittikten sonra yapacağız. Toplamaları artık fotoğraf çekimlerine geçeceğiz. Ama fotoğraf çekimlerinden önce ben ilk size göstermek istedim burayı. Şu an içeride abim var. Beni bekliyor. Artık eve girebiliriz diye düşünüyorum. Benim Köpükle Buse. Selam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müsait misin? Girelim mi?
Gel gel, Köpük Hanım.
Gel buraya gel. Köpüş. Buraya gel.
Gel bakalım. Orası kuaför, tırnak stüdyosu.
Aa, tam ihtiyacım olan şey.
Evet, bayağı da popüler bir tırnak stüdyosu.
Bir sorsan mı ki acaba? Boş zamanları var mı?
Sorabilirsin, komşu sonuç olarak.
Köpüş gir içeri. Ayakkabıları çıkartıyoruz herhalde.
Genel temizliği bitti çünkü dairemizin.
Evimiz burası.
Evimiz burası, evimize hoş geldiniz. Binanın elektrik mühendisi de benim bu arada. Benim yaptığım ilk projelerimden birisi kendisi. Bu evi artık benim için bir ev. Niye böyle bir yol seçtim, ofis olarak yıllık kiraya vermedim denilirse, Türkiye'de kira durumu sürekli değiştiği için ve bizim de iş planlarımız sürekli gelişiyor, ortak projelerimiz ortaya çıkıyor.
Tabii çok değişken.
Gelecek yeni bir projemizde, şehir merkezinde güncel, modern bir binada ofise ihtiyacımız olursa diye elimizin altında hazır bulunması amacıyla ben burayı kontrat karşılığı uzun dönem kiraya vermek istemedim bir şirketle. Çünkü yasa gereği kira verdiğim kişi 5 yıl kadar içinde oturabileceği için ve ben önümdeki 5 yılda başımıza ne geleceğini bilmediğim için burayı bu şekilde değerlendirmek şu an benim için mantıklı bir çözümdü. Hem de keyifli bir yolculuk oldu. Yeniden bir düzen yaratıldı, bir ev ortamı kuruldu, yeni insanlarla tanışıldı, tanışılmaya devam ediyor. Hoşuma giden bir macera başlangıcı oldu benim için diyebilirim.
Şimdi burada birçok farklı duvara mural tasarımı yapacağız zaten. Evin mutlaka ambiyansı oldukça değişkenlik gösterecektir.
Evet.
Onları zaten süreç içerisinde yaparken gösteririz diye düşünüyorum. Onlar işte sınır yer,
Yazabiliriz çünkü evimizin adı Bulumiere zaten. Bulumiere Home. Bulumiere
Bulumiere Home gibi bir şey ya da normal Bulumiere de yazabiliriz.
yazabiliriz tabii ki. Hiçbir sakıncası yok benim açımdan. Duvara da yazabiliriz ayakkabıların üzerine.
O da olur.
Welcome to Bulumiere Home mesela.
Altına da Bulumiere'in Instagram, hashtag Instagram logosu Bulumiere yapayım mı?
Zaten ben Bulumiere'in bir mimarlık firması olduğunu, bu evin tasarımında etkili olduğunu, evin hospitality köşesinde buraya karşılama köşesi yapacağım. İlgili şifresi, Netflix şifresi, YouTube şifreleri, yemek sepeti şifrelerini alabilecekleri, evle ilgili kısa bilgi alabilecekleri dokümanları bıraktığım yer olacak.
Evi gezdirsene bize.
Tabii ki en uzak köşesi olan mutfaktan <laughs> başlayalım. Bir Amerikan mutfağım var fakat yaşam için gerekli tüm cihazlar mevcut. Salonumuzdaki bütün eşyalar üniversite evimizin eşyaları. Bizim için bir nostalji köşesi aslında. İstanbul Beşiktaş'taki evimizin yaşamını idare ettirdiğimiz kısmının buraya taşınmış hali.
Evet, hatırlıyorum, bir ara şurada yaşıyordum yani şu alan içerisinde.
Evet, ben de şurada uyuyordum mesela. <laughs> Bilgisayar kucağımda.
<laughs>
Yaşam alanımız bu kadar. Yatak odasıyla başlayalım.
Yalnız blackout kumaşlar çok iyi olmuş. Bayağı odayı karanlık gösteriyor.
Blackout'larda bir sıkıntı var. Bir 5'er santim daha uzun yaptırmam lazımmış.
Neden?
Aralarında boşluk kalıyor kenarlarda, çok ince. Bir de ön tarafa her şekilde beyaz bir perde çekilmesi lazım. İçerisi yanıyor blackout'lar yüzünden.
Rahatlığını test etmek istiyorum.
Yatağın rahatlığını ben çarşafı tamamen düzelttikten ve kendi arkadaşa olan sistemleri <laughs> dile getirdikten sonra tabii ki test edebilirsin.
Renk kombini de güzel oldu.
Evet, bu odanın murali de yeşil renkli olacak zaten.
Bunu da mı internetten sipariş?
Yataş. Bu arada bu pikem.
İşte pikeyi çok beğendim.
Ama ters seriyoruz.
Böyle de uydu. Bak onu da kıvır şimdi. Şurasını da kıvır. Evet, topladığımıza göre artık rahatlığını deneyebilirim diye düşünüyorum.
Hadi bakalım bir test et nasılmış.
<laughs> Yalnız baya baya güzel şu an. Çizim yapmasak uyusak olmaz mı? <laughs>
Akşam için uyuyabilirsin ama şu an çalışacağız.
Gerçekten çok kaliteli ve aşırı konforlu bir yatak tercihi olmuş. Eminim kiracılar da çok memnun kalacaklardır.
Evet, ben de böyle düşünüyorum açıkçası. Takip edin beni. Bu odada hiçbir şekilde perde takılı değil. Yan odada blackout perdeler takılıydı. Ben daha hiç blackout kullanmadığım için nasıl bir işleyişi olduğunu tahmin edemedim. Burası yan odaya göre şu anda 5-6 derece daha serin. Blackout perdelerin önüne beyaz engelleyici bir fon perde takılmadığı için bu tarafta blackout çok sıcak çekiyor. Bu akşam
Gerçekten burası perdesiz olmasına rağmen oranın perdeli hali sauna gibiydi.
evet. Gerçekten öyle.
Burası daha serin.
Yani içeride sürekli bir ahşap kokusu var. Ahşaplar ısınmaktan ortaya doğal tütsü yaymaya başladılar. Buraya fon perdesi aldım. Perde benim yanımda şu anda. Beyaz perdeyi bugün blok olarak takacağım.
Spor salonu odası olacak demiştim.
Evet. Burası spor salonu odamız. Var 4 adet tropikal bitkim yolda. Tek bir kenara full bitkilerle donatıyorum. Bir yoga matım, bir pilates matım, bir kondisyon bisikletim ve tam set dumbbell'ım var.
Burası 2+1 daire. Burası spor salonu olmuş olacak. Spor odası ve hobi odası olarak yan tarafta yatak odası şeklinde. Bir de tabii ki banyomuz var. Banyo direkt salon ve mutfağa açılıyor. Yani aslında bu evde çok rahatlıkla salonda ayrı bir kişi kalabilir. Yatak odasında ayrı bir kişi kalabilir. Kimse kimseyi rahatsız etmeyebilir. Hatta belki ilerleyen süreçte bu spor odasını da yatak odası haline dönüştürebiliriz eğer istenilirse. Ama şu anda evin böyle bir merkezi konumda olması 100. yıl çünkü Antalya'nın gerçekten tam orta noktası. Ve böyle imkanları olan ev yok. Yani herkes var olan odalarını sürekli müşteriler daha fazla kalsınlar, daha çok kişi kalabilsinler şeklinde planlıyor. Biz de tamamıyla insanların daha rahat edebilmeleri üzerine burayı planladık. O yüzden spor salonunun özellikle olmasını tercih ettik. Şehrin tam ortasındayız yalnız ve bu kadar işlek bir cadde olmasına rağmen hiç ses yok.
Evet, camlar 1,5 santim kalınlığında çünkü.
Yani gerçekten Konyaaltı ile Lara'yı bağlayan ve alternatif olmayan tek yol diyebiliriz buraya.
Evet, ana hat. Görmediğimiz şu anda bir tek banyomuz kaldı.
Köpük de seninle beraber pıtı pıtı.
Evet, köpük de benimle beraber dolaşıyor.
Bu askı sistemi hastanelerde odaların içerisinde separatör olarak kullanılan sistemin birebir aynısı. Köşe dönülebileceği için herhangi bir hazır materyal banyo perdesi olarak kullanılamadığı için bu şekilde inovatif bir çözüm ürettik.
Gayet güzel ve sağlamdır o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Bildiğim kadarıyla mutfağı bir tane yapacağız diye planlamıştık.
Evet.
Evet, alayım. Şu alanda bir dörtlü mevsim fotoğrafı olacaktı yine soyut, abstract tasarımlarda.
Doğrudur, doğrudur.
Senin en çok sevdiğin duvar, burada Picasso'nun bir resmini tasarlayalım diye planladık.
Picasso tarzı ressamın.
Yine soyut, abstract oluyor onlar. Minimalist, abstract.
Evet, evet. Bu arada bunun için boyamayacağız değil mi?
Neyi?
Bu çerçevenin içini boyamayacağız. Sadece çizip bırakacağız. O zaman biraz sağına soluna yamuk olmasına pek bir önemi yok.
Önemi yok.
Tamam, alanı belirlemek önemli. Şu an alanı da düzgün.
Tamam, geliyorum. Ben onu çizerken sen de fırçamı yıkar mısın?
Fırçanı yıkarım. Bunu da boyarım.
Hazırım.
Efendim?
Aa, bantı yamuk çektim değil mi?
Tırnağın çok uyumlu. Ucu.
Nail art. Aa. Buna öğlen 1 gibi falan başladım denilebilir. Her şeyi hazırladım, başladım. Saat 1'e geliyordu. Şu anda saat 11 oldu. Yani yaklaşık 10 saatte bitti burası. Sizin için fotoğraf çekinmek bir dakika olabilir ama benim için bunu yapmak tam 10 saat. Ve finish.
Tatam.
Bu evin en büyük portresi oldu. Bence evin en iddialı bölümü de oldu diyebiliriz. Bu birinci duvarımızdı. Hadi gelin şimdi ikinci duvarımıza da bakalım. Oo canım benim. Uyuyormuş. Burası ise minimalist abstract kısmımız. Dört mevsimi tasvir ediyor aslında. Bence oldukça tatlı bir televizyon köşesi oluşturdu. Ve bu köşenin ilk fotoğraf çekeni de tabii ki ben oldum. <laughs> Ve üçüncüye hazır mıyız? Üçüncü mutfak kısmında oldukça minimalist ve küçük bir alanda bu boho simgemiz oldu. Bence bütün evin tasarımları oldukça güzel ve müşterilerin de hoşuna gidecek alternatifli bir sürü alan yaratmış olduk burada. Artık saat bayağı geç oldu. Herkes hey diyor, değil mi? Fark ettim onu. <laughs> Özellikle köpük canım ya. <laughs> Bir bakayım. Bulumiere dönemsel kiralama yaptığımız bu 100. yıl apartımızın vlogunu beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini tabii ki de biliyorsunuz. <laughs> Aşağıdan beğeniler kısmından beğenmeyi mutlaka unutmayın. Mesela izliyorsunuz, Instagram'dan takip ediyorsunuz ya da oradan görüp izliyorsunuz. Beğeniyorsunuz ama gidip orada beğenmiyorsunuz. Ama YouTube'un algoritması kaynaklı. Orada ne kadar çok etkileşim olursa o kadar çok video öne çıkar, o kadar çok şu an o minicik <laughs> aboneliğimiz büyür, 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 büyür ve güzel bir atmosferin sağlandığı bir kanal haline gelebilir. Bunun için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz ama bir sonraki video için buradan çok farklı sözler aldım.
Buğra bir sonraki videoda Airbnb'den ev kurmak nasıl oluyor? Bununla alakalı size araştırmalarının bilgilerini verecek, değil mi?
Evet, bendesiniz.
Takipte kalın.